Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve atemut teslim. Ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Emma ba'd. Artık en böyle güzel yerlere geldik. Dediğim gibi aslında başlar çok sıkıcı değil. Yani bizim alışkın olmadığımız konulardı. İnsan nedir? İnsanın bilgi olan ihtiyacı. İşin aslı tevhid itikadının, bir Allah inancının, Allah hak hükmeder, siz hükmedemezsiniz düşüncesinin felsefi altyapısını oluşturduk. Yani akli gerekçelerini oluşturduk. Dedik ki insan kendisine yetmez dedik. İnsana mutlaka bir bilgi lazım. İnsanın üç tane unsuru vardır. Maddesi vardır, maneviyatı vardır ve toplumsal ilişkileri vardır. Tamam, insan maddesini hayatta tutabilmek için mesela tıp ilmi insanın maddesini ayakta tutmak için çıkmış bir ilimdir. İnsanoğlu bir şekilde bu ilme ulaşmıştır. İşte yolculuk, karada ve denizde yolculuk. Her ne kadar imkanları Allah subhanehu ve teala vermiştir. Ama materyalist bir felsefeyle düşündüğünüz zaman insanoğlu nasıl yolculuk yapacağını bulmuştur. Bunda problem yok. Denizlerde nasıl hareket edeceğini, havadan yolculuğu, karadan yolculuğu bulmuştur. Dağlara söz geçirebilmiştir, yeryüzüne söz geçirebilmiştir. Birçok alanda maddesini yani benliğini yürütebilmek için, benliğini ayakta tutabilmek için kendisine lazım olan bilgiye ulaşmıştır. Kendisine lazım olan bilgiye ulaşmıştır. Mühendislik ilmi tamamen insanın maddesini ayakta tutabilmek için lazım olan bir bilgidir. İşte evlerin yapılması, iş yerlerinin yapılması, köprülerin yapılması, sarayların, camilerin yapılması tamamen buna matuftur. Tamam, insanoğlu buna çözüm bulabilmiştir ama maneviyatına dair bilgiye işte çözüm bulamamıştır. İnsan nedir sorusuna bile cevap verememiştir. İnsanın maneviyatı, insanın erdemliliği, insanın fazileti ne zaman açığa çıkar? Bir insan ne yaptığı zaman faziletli insan olur? Bir insan hangi davranışları, hangi karakteri, hangi şahsiyeti sergilediği zaman erdemli bir insan, erdemli bir şahsiyet, erdemli bir karakter olur? Bugün Gazze'ye gittiğiniz zaman Netanyahu denilen zalim kendi taraftarları tarafından nedir? Erdemli bir şahsiyettir. Niye? Kendi ırkını, kendi dinini, kendi topraklarını koruyor. Ama bu taraftan bizim penceremizden baktığınız zaman hayvandan da daha aşağı esfele safil olan bir mahluktur. Peki bunun ölçüsü nedir? Yani insanın maneviyatını güçlü tutacak esaslar nelerdir? Bu başka bir konu. Toplumsal ilişkiler nasıl yürüyecek? Evlilik hukuku nasıl yürüyecek? Boşanma hukuku nasıl yürüyecek? Cezai müeyyideler nasıl konulacak? Daha insanoğlu bunu dahi çözememiştir. Maalesef insanın esenlik yurdunun çağrısına, yani vahye ihtiyacı vardır dedik.
Bunlar güzel bilgilerdi arkadaşlar. Bunları tekrar edin. Bir de şunu yapın arkadaşlar. Bu bilgileri kendiniz çoğaltın. Bu bilgileri kendiniz çoğaltın. Ben karşımda bir muhatap var. O muhataba İslam'ı anlatacağım. İslam nedir dediği zaman ona İslam şudur, İslam budur şeklinde bir şeyler sunacağım. Ben bunları sunacağım diyebilmek için önden hazırlık yapın. Bu bilgileri kendiniz ne yapın? Çoğaltın. Arkasından Risalet öncesi çağa geldik. Yani bu bilgiden insanoğlu yoksun olduğu zaman nasıl bir dünya bizi bekliyor? Ona baktık. Geçmişte nasıl bir dünya vardı ki bugün de aynı dünya var. Farklı bir dünya yok. Bir önceki derste hani Sasaniler, Mecusiler, Hindular, işte Çin, İran, Bizans, Arap dünyası işledik ya. Bugünün dünyasında da modern bir kölelik vardır. Ben Celalettin Vatandaş'ın Modern Çöküş isimli kitabını tavsiye etmiştim. Bunu inceledik. İnsanlık vahiyden, yani o Allah'tan gelen bilgiden yüz çevirdiği zaman nasıl bir ortam oluşuyor, nasıl bir hayat bizi bekliyor? Bunu gördük. Şimdi en zevkli bölümlere geldik. 73. sayfadan 77. sayfaya kadar arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 sayfa 3 kere okuyacaksınız. 4 sayfa 3 kere okuyacaksınız. Oldu mu? Ondan sonra müşriklerde Allah inancını sonra okuyacağız. Fazla uzun tutmayacağım bu bölümleri. Çünkü bu bölümler çok önemli bölümler. Böyle yavaş yavaş 10 sayfa, 8 sayfa fazla ilerlemeden gideceğiz. Şimdi ilk ayetler ve ilk mesajlar. Konumuz bu. Alak ve Müddessir suresinin ilk ayetlerini işleyeceğiz. Şimdi iyi dikkat edin. Ben tek tek okuyacağım ama genel hatlarıyla bir özet söyleyelim. 13 yıllık Mekke ayetleri ele alalım. 13 yıllık Mekke ayetleri ele alalım. Mekkelilerin toplumsal yapısındaki bozukluklara değiniyor mu? Değiniyor. Mekkelilerin kölelik düzenine değiniyor mu? Değiniyor. Mekkelilerdeki zulme değiniyor mu? Değiniyor. Mekkelilerdeki o baskı ve despotik ortama değiniyor mu? Değiniyor. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi dikkat edin. Bu 13 yıllık süreçte Mekke eşrafının Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme niçin karşı koyduğunu çok rahat anlıyoruz. Çok rahat anlıyoruz. Yani 13 yıllık süreçte yaşanılan bir hayat vardı. Eşrafın yaşadığı bir hayat vardı. Halkın yaşadığı bir hayat vardı. Bir düzen vardı. Bunlar bu düzende yıllardır yaşayıp gidiyorlardı. Muhammed bin Abdullah diye birisi çıktı. Dediler ki bu sömürü düzenidir, bu kölelik düzenidir, bu zulüm düzenidir, bu batıl bir düzendir, bu yanlış bir düzendir. Gelin bunu değiştirin dedi. İnsanlar da bundan rahatsız oldular ve karşı koydular. İnsanlar da bundan rahatsız oldular ve karşı koydular. Bunu anlıyoruz. Burada bir problem yok. Yani bu sorunun cevabını kolay bulabiliyoruz.
Siz hangi toplumda olursa olsun yaşanılmış bir düzen varsa bir tarafta egemenler, bir taraftan o egemenlere kulluk yapan tebaa varsa, günümüzde de bu böyledir. Günümüzde de böyledir. Yaşanılan hayata itiraz ettiğin zaman tepki toplarsın. Bugün bizim topladığımız tepki de aynı tepkidir zaten. Yani bugün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk 13 yılda toplumundan tepki toplamasının sebebi neyse bizim de şu an tepki çekmemizin, bize karşı tepkisel tavır verilmesinin sebebi aynıdır. Burada bir problem yok. Şimdi soru şu. İki tane ayet indi. Oku. Buradan okuyalım inşallah. Şuradan okuyalım. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. O insana kalemle yazmayı öğretendir. O insana bilmediklerini öğretendir. Alak suresinin ilk 5 ayeti. Bu ayet geldi. Arkasından ey elbisesine bürünen kalk ve uyar. Rabbini tekbir et. Elbiseni temizle. Pislikten kaçın. Verdiğini çok bularak başa kalkma. Rabbin için sabret. Bir de bu ayet indi. İki tane surenin ilk ayetleri indi. Ama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine tepkiyle karşılaştı. Bu çok acayip bir şeydir dediler. Başımıza çok büyük bir iş geldi dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ilişkiyi kestiler. Neden? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Anlaşıldı değil mi? 13 yıl boyunca Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme niçin tepki gösterildi? Bunun sebebini anlıyoruz. Çünkü Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşanılan hayatın yanlış olduğunu söyledi. Ama bu iki ayette, yani Alak suresinin ilk 5 ayetiyle Müddessir suresinin ilk ayetlerinde hiçbir şey yok. Yani bir tarafta oku diyor, bir tarafta da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin statüsü belirleniyor. Yani tepki çekecek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tepki toplayacağı hiçbir şey yok. Ama buna rağmen tepki topladı. Acaba neden tepki topladı? İşte bunun cevabını arayacağız. Burası anlaşıldı umarım. Evet, okumaya başlıyoruz. İlk ayetler ve ilk mesajlar. Hira mağarasında ilk ayetlerin vahyolunmasıyla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem için risalet görevi başladı. Risalet görevini başlatan bu ilk ayetlerin ilk kelimesi ve aynı zamanda ilahi talimatların ilki ikrahtır. İlk kelime, ilk talimat ikrah. Risalet başladı. Allah subhanehu ve teala yıllar sonra, yıllar sonra insanoğluyla ilişki kurdu. Resulü vasıtasıyla ilişki kurdu. Yeryüzüne vahyetti. İlk ayetler indi. İlk inen ayetlerin ilk kelimesi ikra, oku. İnsanlar için hidayet rehberi olan bir kitabın anahtarı ve ilk kelimesidir. Bu kelimeyle Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme okuması emrolunur. Resulullah'ın insanlara okuyacağı şey ise kendisine vahyolunan ve vahyolunacak mutlak hakikatler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Resul biz sana mutlak hakikatleri indireceğiz. Sen bunları insana okuyacaksın dendi. Devam ediyoruz. İnsanların gerek inançlarını gerekse bireysel ve toplumsal hayatlarını düzenleyecek mutlak hakikatler. Yani ey Muhammed, biz sana insanların inançlarını düzenleyecek, bireysel hayatlarını düzenleyecek, toplumsal hayatlarını düzenleyecek ilahi hakikatler indiriyoruz. O halde Esenlik Yurdu'nun çağrısı içerik olarak üç şeyden bahsediyor. Bir, insanların inançları, bunu düzeltecek. Esenlik Yurdu'nun çağrısı yani Kur'an-ı Kerim üç şey düzeltiyor. Üç şeyi derste gördüğümüz itibariyle. Birincisi insanların inanç sistemleri. İki, insanların bireysel yaşantıları. Üç, insanların toplumsal yaşantıları. Bu üç esası düzeltmek için gönderilmiş. Evet. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu üç esası düzelten ilahi talimatları toplumuna okuyacak. Devam ediyoruz. Bunlar Alak suresinin ilk 5 ayetiydi. Bunların arkasından beşeriyete, bütün insanlar için dünya ve ahiretin gerçek saadetine vesile olacak ilahi bir kitap sunulacaktı. Yani ilk 5 ayet inecek. Hemen arkasından artık arka arkaya beşeriyete ilahi hakikatler, toplumsal yapıyla ilgili, fertsel yapıyla ilgili, inançla ilgili esaslar arka arkaya inecek. Dikkat edin arkadaşlar. Bak iyi dikkat edin. ESENLİK YURDUNUN çağrısı yani vahiy insanların inanç sistemlerini düzeltiyor. Bireysel hayatlarını düzeltiyor, toplumsal hayatlarını düzeltiyor. Peki ilk ayetlerde oku, yaratan Rabbinin adıyla oku, o insanı bir alakadan yarattı. Oku, Rabbin kerem sahibidir, insana bilmediğini öğretti. Şimdi bu 5 ayette inanç sisteminin düzeltilmesine dair bir şeyler var mı? Yok. İnanç sisteminin. Bu 5 ayette yani yok gibi görünüyor. Bu 5 ayette bireysel sapkınlık, bireysel hayata dair bir düzenleme var mı? Yok. Bu 5 ayette toplumsal hayata dair bir düzenleme var mı? Yok. Peki ilk ayetler daha gelir gelmez niçin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tepkiyle karşılaştı? İleride göreceğiz. Daha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem toplumuna davetini sunmadı. İlk daha ikra bismi rabbikellezi halak, yaratan Rab ayetini okuduğu zaman tepki geldi. İleride gelecek o rivayet. Şimdi bunun sebebini araştıracağız. Şimdi Alak suresi geldikten sonra Müddessir suresi geliyor. Bu da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin statüsünü belirliyor. Ya eyyühel müddessir, kalk uyar. Rabbini tekbir et, elbiseni temizle, pisliklerden kaçın, verdiğini çok bularak başa kalkma, Rabbin için sabret. Şimdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inancın, bireysel ve toplumsal hayatın doğru bilgi ve esaslarını kabul etmeye hazır bir toplumun ferdi değildi. Yani o toplum doğru düzgün bir inanç sistemini kabul etmeye hazır bir toplum değildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o toplumun bir ferdiydi. Hatta daha önemlisi yanlışlar üzerine kurulmuş bir inanç sisteminin meşrulaştırdığı zulmün, sömürü, haksızlık ve ahlaksızlığın hakim olduğu bir düzende yetişti.
Yani şimdi Kur'an-ı Kerim indiği zaman sömürü vardı, ahlaksızlık vardı, her türlü baskı vardı, her türlü despotluk vardı, her türlü zulüm vardı. Böyle bir toplumdu. O toplum böyle bir toplumdu. Kur'an-ı Kerim o rejimi sarsacak, onların hilelerini gözler önüne serecek, haksızlığa gözler önüne sererek haksızlığa uğratılanları uyandıracak esaslar bildirdi. Yani Kur'an-ı Kerim batıl bir topluluk, batıl bir hayat yaşayan topluluğa indirildi ve Kur'an-ı Kerim o topluluğa siz batılsınız dedi. Kur'an-ı Kerim sömürü düzeni üzerine indirildi. Sömürü düzeninin hakim olduğu bir topluluğa indirildi ve dedi ki siz sömürü düzeninin toplumusunuz. Siz zulmediyorsunuz, siz zulme uğruyorsunuz. Bunu söyledi. Evet. Bu nedenledir ki kendisine vahyolunan mutlak hakikatleri insanlığa okumak zorunda olan Rasulullah, Kur'an'ı Mekkelilere okuduğu zaman Mekke rejiminin ileri gelenleri başımıza çok büyük bir şey geldi dediler ve büyük bir şok yaşadılar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilahi hakikatleri okumaya başladığı zaman Alak ve Müddessir suresi değil, ilk 13 yıl Ankebut suresi, En'am suresi, bilhassa En'am suresi, Zümer suresi, Yunus suresi, bunları okudukça insanlar şoka girdi. Yaşadıkları bir hayat var. O hayata vahiy direkt müdahale etti. Rasulullah dedi ki Allah müdahale ediyor dedi. Yaşadığınız hayat yanlış ve bu yanlışlığı Allah böyle söylüyor dedi. Ve onlar şoka girdiler. Şimdi ancak burada dikkatlerden kaçmaması gereken bir durum söz konusudur. Kur'an'ın ebedi hakikatleri Mekke rejiminin hilelerini açığa çıkartıp sömürülen insanları uyandırdığından rejimin failleri ve sahipleri tarafından tepkiyle karşılandı. Sömürü düzeni sahipleri haksız menfaatlerinin sonunun geldiğini gördü. Onlara kaybetmekten korktular. Ancak burada sadece Alak ve Müddessir suresi ayetleri indi. Yani Risalet sürecinin ilk günlerinin konusu indi. İlk planda Mekke rejiminin sahiplerini korkutacak hiçbir şey inmedi. Ancak buna rağmen başımıza büyük bir şey geldi dediler. Bu soruyu önümüzdeki hafta siz düşüneceksiniz. Hatta hocanız derste size soracak. Diyecek ki sizce bu sorunun cevabı ne olabilir diyecek ama o cevaplamayacak. Siz bunun üzerinde duracaksınız. Siz bunun üzerinde duracaksınız. Önümüzdeki derste bunu yazar uzun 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 cevaplayacak. Bakın arkadaşlar. Risaletin ilk günlerinde Rasulullah korkuyor. Hatta biraz da çekiniyor. Ancak onun çekinmesinin nedeni elbette ki sömürü ve zorbalık rejimi mensuplarından farklıydı. O insanlara bildirip açıklayacağı hakikatlerin yol açacağı tepkilerden çekiniyordu.
Bu yüzdendir ki okuması emrolunan ayetleri insanlar okumakla ilk zamanlar biraz tereddüt etti. Ne yapayım, bunu kavme nasıl söylerim diyerek tereddüt ve sıkıntısını dile getirdi. Bütün bunların nedenini dikkatli bir araştırmaya ziyadesiyle değer. Çünkü eğer Risaletin ileriki yıllarında vahyolunan ve bireysel yaşantıdan toplumsal hayata kadar beşeri alanı düzenleyen hükümler dikkate alınacak olursa özellikle Mekkelilerin korku ve şaşkınlıklarını anlamak kolaylaşır. Yukarıda değindiğimiz gibi böylesi bir durumda şu tarz bir açıklamada bulunmak hiç zor değildir. Şimdi bakın bir saniye. Evet. Şimdi tekrar ediyoruz. Defalarca tekrar ediyorum ama tam oturtmak adına tekrar ediyorum. Mekke'de bir sömürü düzeni vardı. Bakın diyor ki dikkatli bir şekilde araştırma yaptığımız zaman Risaletin ileriki yıllarında vahyolunan ayetlere baktık. Bireysel hususlara değiniyor. Ali sen yanlış yapıyorsun diyor. Mehmet senin aile hayatın yanlış diyor. Ahmet sen ticareti yanlış yapıyorsun diyor. Hüseyin yediklerin hatalı diyor. Murat giydiklerin hatalı diyor. İsmail sen yanlış yoldan gidiyorsun diyor. Bireysel hayattaki gidişata bizzat müdahale ediyor. İnsanlar bundan hoşlanmıyor. Bu olabilir. İnsanlar niçin hoşlanmadığını anlayabiliyoruz. Adamların bireysel hayatına dokunuyorsun, insanlar hoşlanmıyor. Şimdi toplumsal hayata da dokunuyor. Bu hayat yanlıştır. Bu düzen yanlıştır. İnsan insana kulluğu yanlıştır. İnsan insana köleliği yanlıştır diyorsun. Eşraf, ileri gelenler rahatsız oluyor. Ama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk ayetler indiği zaman niçin rahatsız oldu? Niçin korktu? Rahatsız oldu demeyelim de niçin korktu? Niçin tedirginlik yaşadı? Neden dolayı bir endişe duydu? Mekkeli müşrikler ilk ayetler inmeye başladığı zaman Alak suresiyle Müddessir suresi ilk indiği zaman niçin tepki gösterdiler? Mesela müşrikler Kur'an'da kendi inanç ve yaşantı tarzlarının yanlışlandığını, reddedildiğini gördükleri için karşı çıkıp tepki gösterdiler. Fakat zaman henüz Risalet sürecinin ilk günleridir ve Resulullah'a sadece birkaç ayet vahyolunmuştur. Sonraki zamanlarda vahyolunan ayetleri Risaletin bu ilk günleri itibariyle oluşan tepki ve korkuların neden olarak dikkate alamayız. Yani Risaletin ilk günlerinde tepki ve korkuların sebebi neydi? Sonrakileri anlıyoruz ama ilk baştaki sebep neydi? O günün şartlarında bilahare vahyolunacak ayetleri ne Rasulullah biliyordu ne de Mekke zorbaları. Bu bakımdan bu birkaç ayetin Resulullah'a neler bildirdiğini, Mekke'nin eşraf olan zorbaların bu ayetlerden tepkide bulunmalarına neden olacak ne gibi şeyler anlattıklarını tespit edebilmek için sadece bunların sınırları içerisinde kalıp bu ayetlerde bildirilenleri anlamak zorundayız. Önemli olan cümle bu. Burayı okuyorum. 76. sayfa arkadaşlar. Altını çiziyorsunuz. Altını çiziyorsunuz.
Bu bakımdan diye başlayan cümle. Bunu yazın arkadaşlar. Bunu herkes yazsın. Hatta geçen demiştim, bunu yapmadınız, bunu yapın bakın. YouTube'da yayınlanıyor ya bu video arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'da dinlediğiniz zaman altına yorum yapın. Dersle ilgili yorum yapın. Çünkü insanlar onları okuyor. Davet içerikli yorumlar yapın. Burada öğrendiğiniz şeylere dair yorumlar yapın. İnşallah. Bu yorumları ben dikkate alacağım. Hatta biz de onun altına yorumlar yapalım. Bu yorumlar insanlar okuyor. Ve yorumlardan ben İslam'ı öğrenmek istiyorum, ben tevhidi öğrenmek istiyorum diyen insanlar geliyor. Sadece yorumlardan geliyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu dersin yorumlarını geçen 5. derste ilgili söylemiştim, yapmadınız. Yani YouTube'da dinleyip altına yorum yapın diye lütfen bunların altına yorum yapın. Yani bencil olmayın. Sadece size ulaşsın istemeyin bu dersler. Bu dersler başkasına da ulaşsın. Tebliğ ve davete vesile olsun. Şimdi bu cümlenin altını çiziyoruz. Bu bakımdan birkaç ayet, yani Alak suresi ve Müddessir suresi, Resulullah'a neler bildiğini, bildirdiğini, Mekke'nin eşrafı olan zorbaların bu ayetlerden tepkide bulunmalarına neden olacak ne gibi şeyler anladıklarını tespit edebilmek için bu ayetlerin sınırı içerisinde bir çalışma yapmamız lazım bizim. Alak suresini alıp, Müddessir suresini alıp bu iki ayette iyice bakıp acaba Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri tebliğ edeceği zaman niçin çekindi, niçin endişe duydu? Acaba Mekkeli müşrikler bu ayetleri duyduğu zaman neden tepki gösterdiği oldu bak. Konuyu iyice basitleştirdik. Anlaşıldı değil mi? Konuyu olabildiğince basitleştirdik. O halde bizim bunu yapabilmemiz için, yani Alak suresini ele aldık 5 ayetini, Müddessir suresinin 7 ayetini ele aldık. Acaba Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri okuyacağı zaman neden dolayı endişe duydu? Bu bir. Acaba Mekkeliler neye tepki gösterdi? Bu iki. Bu iki sorunun cevabını arayacağız. Bak çok güzel bir cümle kullanıyor. Bu soruya cevap bulabilmek için de vahyolundukları dönemin insanlarının, özellikle de Mekke toplumunu oluşturan halkın inançlarını ve hayat tarzlarını bileceğiz. Zira şurası muhakkak ki bu ayetlerin muhatabı öncelikle Mekkelilerdir. Bu ayetlerin muhatapları öncelikle kimlerdir? Mekkelilerdir. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şu son bölümü de okuyayım. İlk ayetler ve konuları. Söz konusu ayetlerde ve özellikle de Alak suresinin ilk ayetlerinde temel konunun Allah'tır. Burada Allah inancının gerek muhtevasının açıklamasına karşılık Müddessir suresinin 3. ayetinde Alak suresinde sıfatları bildirilen Allah'ın tekbir edilmesi gerekiyor. Bundan dolayı bizim yapmamız gereken Mekkeli müşriklerin Allah inancını bir anlamamız lazım. İlk ayetlerde müşriklerin inançları tamamıyla redmedilmektedir yoksa doğrulanmakta mıdır? Şimdi İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rab, bir Allah'tan bahsediyor. Başka bir şey yok. Müddessir suresi ve rabbeke fekebbir. Rabbini tekbir et. Bir Rab'den bahsediyor. Bir Allah'tan bahsediyor.
Acaba burada bahsedilen Allah inancı Mekkeli müşriklerin Allah inancını tasih mi ediyor, doğruluyor mu yoksa yalanlıyor ve reddediyor mu? İşte araştırmamız gereken konu budur. İşte cevap vermemiz gereken soru budur. İşte üzerinde durmamız gereken mesele budur. Evet, dersimiz bitti. Tam da istediğim gibi 15-20 dakika sürdü. Tekrar özetliyoruz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de çıktığı zaman insanlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme tepki gösterdiler. Bunu En'am suresini okuduğumuz zaman anlayabiliyoruz. Çünkü Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların beşeri düzenlerine ses çıkardı. Ferdi alanda hayatlarına müdahale etti, toplumsal hayatlarına müdahale etti, sömürü düzenine müdahale etti, kölelik düzenine müdahale etti, zulme karşı ses çıkardı. Bunun sebebini biz ne yapıyoruz? Biz bunun sebeplerini anlayabiliyoruz. Burada bir problemimiz yok. Burada ne yok? Burada bir problemimiz yok. Ama ilk ayetler indiği zaman, Alak suresi ve Müddessir suresi ayetler indiği zaman yine tepki geldi. Bunun sebebi nedir? Rasulullah endişe duydu. Bunun sebebi nedir? Bu sorunun cevabını arayacağız. Bu sorunun cevabını arayabilmek için 3 tane şey yap, 2 tane şey yapacağız. Bir, bu surelerin sınırları içerisinde kalacağız. Yani Alak suresinin içerisinden ve Müddessir suresinin içinden çıkmayacağız. 1, 2, 2. Bu surelerde Allah inancından bahsediyor. O halde Allah inancına bakacağız. Allah inancı nedir? Mekkelilerin Allah inancına bakacağız diyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir ders oldu yine. Özetliyorsunuz. Dersi bir kere dinliyorsunuz. Önce dersi dinliyorsunuz. Sonra da 73 ila 76 üçer kere okuyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane de ben soru soracağım inşallah. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.